Hepinize merhabalar, İbrahim-games kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan BS serimizin ikinci bölümündeyiz. Ve bu bölümde Chuck'la oynayacağız ve 325 kupaya varmaya çalışacağız. Bakalım nerede? 325 kupaya var. Hem kulüpleri açacağız hem de şuradaki şeker mi şaka mı kutularına ulaşabileceğiz. Hadi o zaman çok uzatmadan ilk maçımıza geçelim. <laughs> Arkadaşlar, ben şu fark ettim. Şimdi Chuck'ım 75 kupaydı. Onun dolayı sizi botlarla boş zaman yani boş zamanınızı harcamayayım diye ben botlarla bir iki maç atıp 100 kupaya çıkartayım Chuck, ondan sonra kayda devam edeceğiz. Evet, bu maçı da tamamladık, 100 kupa olduk. Artık asıl videoya başlayabiliriz. Neyse, ne diyorduk? Evet. Chuck'ımı 100 kupa attıktan sonra konuşuyorum. 325 kupa olmaya çalışacağız ve şeker şaka mı şeker mi kutularına ulaşacağız. Hem de aynı zamanda kulüplere ulaşacağız. Ne kadar kupa kaldı şimdi? 28 kupa kaldı sanırım. Şuradaki 3 puan alalım. Neyse hadi kaç lan? Birinci maçımıza girelim. Şimdi ben üçüncü maçı atıyorum ama siz birinci maçı olarak izleyeceksiniz. Evet, ilk maçımız başlıyor. Şimdi son videoyu özetleyecek olursak Shelly kastık ve yani Shelly'nin 10 savaş kazan görevini tamamladık ve o gizemli ve <coughs> konuşamıyorum. Ve görevi tamamladıktan sonra gizemli star destesinden bu ekranda gördüğünüz Chuck karakteri çıktı ve bugün de onun 10 savaş yok lan, bunun 10 savaş kazan görevi yok, doğru. Bugün de işte 325 kupa olup o kulüpleri açmaya çalışacağız. Şuradan El Primo geliyor. Ay çok kötü ittirdim. Tekrar bir itil. İtil. Buradan da Bonnie var. Tamam. Siz oyalayın birbirinizi. Allahu Ekber. Ama ben böyle başlamayı tahmin etmiyordum ya. Neyse, ilk elin günahı olmaz diyelim. 117 kupa olduk. Ve kaç kupa? 12 kupa geldi. Kaç kupa olduk şimdi hacı? 300'ü geçtik. Şu. Ne özel etkinlik. Oha, kaç tane şey açıldı lan? Bayağı bir şey açıldı. Ve sırada ne var? Bir tane rastgele Süper Ender Savaşı seçebiliyoruz. Ne seçsem? Neyse, ne seçeceğimi sonra düşünürüm. Hadi ikinci maçımıza geçelim. Saat 8 geçiyor. Tamam. Maçlar abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Hızlıca şu kutuyu kıralım. Vallahi bir Chuck oynayan bir Chuck oyuncusu, yani Chuck oyuncusu demeyeyim de. Chuck oynayan birisi olarak bu kadar Edgar'a karşı nasıl dayanacağım bilmiyorum, evet. Hadi bakalım. Şuradaki koltuğu ben hızlıca öldürürüm gibi geliyor. Bak hop hop bay bay. Güzel. Ortadaki kutuları da alsam güzel olabilir de. Oo, çok geç. Çok geç. Bak adamın ismi Shelly en iyisi ve Edgar oynuyor. Ben anlamadım ya.
Üf, abi her yerde Edgar var. Ben şuraya bari bir iki tane ray koyayım da ben kaçarım. Allah. Şeyli geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Aksesuarım olsa da bir kolayca bir kaçabilsem. Allah. Kaç. Kaç, tamam güzel. Üf, şurada mı? Evet burada. Oo. Şöyle öldürür hesaplaşmaya kaldık. Da ben öleceğim büyük ihtimalle ya. O gelsin mi buraya? <laughs> Şey olmuyor mu? Şey olmuyor muydu ya? Chuck çuf çuf yaparken şey olmuyor muydu? Daha az hasar almıyor muydu? Ben niye bu kadar hasar aldım? Oğlum kaç? 3 tane görev bitti bu arada, güzel. Neyse Ender, hadi bakalım Süper Ender. Hiçbir şey çıkmayacak. Öyle iyi. Artık en sonki gizemli Star D'sinden Chuck çıktığından beri hiçbir şey beklemiyorum Star D'lerinden. Ne oluyor lan? Destansı? Ender karakter? Ya yani beklemiyordum evet. Şuradan gireyim. Son 3 kupa kaldı. Ve <clears throat> 3 kupa kaldı. Bir maçta atacağız. Şuradan Süper Ender Savaşçımı seçeyim. Ne seçsem? Daryl seçeceğim ya. Daryl güzel karakter. Daryl eskiden en sevdiğim karakterdi bu arada. Eskilerden. Sonra Max oldu. Sonra Dynamike oldu. Sonra Surge oldu. Bayağı bir de değişime uğradı benim en sevdiğim karakter. Daryl'ımız da burada. Neyse ama Daryl'la maç atmayacağım şimdilik. Hadi o zaman son maçımıza girelim. Yalnız 10 kazanma serim varmış. İnşallah bu maçta çöp olmaz. Çok fazla Edgar olmaz inşallah. Hadi bakalım. Tamam çok fazla yok. Çok fazla yok. Bu maçı kazanacağım gibi hissediyorum. Şunu kıralım. Chuck'ı da seviyorum ya. Chuck da sevdiğim karakterlerden. Şimdi şunu sıralarsak 1 Surge, 2 Squeak, 3 Dynamike, 4 Chuck diyebilirim belki. Gerçekten güzel karakter. Ama abartım o. 4 Willow ya. Willow daha iyi bir karakter. Bak şimdi o üzerime atlayacak. Sonra ben şöyle kaçacağım. Sonra öldüreceğim. Evet. Bilip bilmeden davranmayın arkadaşlar. Karşınızdaki karakteri iyice anlayıp sonra öldür, sonra üzerine atmasın. Mesela Chuck'ın böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordu büyük ihtimalle benim az önce üzerime atlayan Edgar. O yüzden öldü. O yüzden iyice bir hesap kitap yapın. Tüm karakterlerin bir istatistiklerine falan bakın. Ondan sonra oynamaya başlayın bence bu oyunu. Yani benim tavsiyem bu. Yani herkes ilk başta büyük ihtimalle öyle yapmıyordur da sen bir gebersene kanka. Tamam. Altta bir gaz var, o bizim için biraz sıkıntı. Şöyle bir hayatta. Ay geliyor. Tamam, Nita kaldı. Nita ile kaldık büyük ihtimalle finale. Ve o Nita da kolaydır diye düşünüyorum çünkü Nita. Yani anlatabiliyor muyum?
Bu arada şu yeni emojiler gelmeye başlamış Brawl Stars'ta beleş. Aha aha aha. Oha, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Çok vuruyorsun. Çok vuruyor bu karakter. Aa, aa, hayır hayır. Ha, tamam, yıldız gücü yokmuş. Ben <clears throat> biraz fazla heyecan yaptım. Oo, çok güzel. Vallahi bir kere daha vursaydı ben El Fatih'e ölmüştüm. Neyse, 145 kupa olduk ve 1500 jeton daha geldi. Ve sonuç olarak kaç? 337 kupa olduk ve kulüpleri açmış bulunmaktayız. Evet, kulüpler açıldı. En uygun kulüp alınıyor. Mega en uygun kulüp. Bakalım nasıl bir kulüp bulacak. 3 büyükler. <laughs> 3 büyükler. Tabii ki de çıkacağım aga bu kulüpten. Şimdilik kulübe girmeyi planlamıyorum. Burada arkadaşlarına takım kur. Umurumda değil. Arkadaşım yok. Arkadaşım yok. Evet, bu arada az önce ani bir değişiklik yaşandı ve burası açılmış oldu ve artık şeker verebiliyoruz. Çünkü 125 kupaya ulaşmış bulunmaktayız. 200 aldığımız da şurada varmış. Kaç? 7 dakika. Kısa. Kısa kısa. Kısa, biraz daha maç atarım ben. Bakalım. Burada en çok ne istiyorum? Ben kafası stick istiyorum. Kizu Kenji o kadar güzel değil. Yani Kizu Kenji güzel de bende Oni Kenji var. Yani gerek yok. Burada Hayalet Dalgıç Rico çok güzel. Kafası stick çok güzel. Çortan Artı de fena değil. Güzel. Onun dışında diğerlerini çok fazla beğenemiyorum. Yani diğerleri kadar. Neyse, biz 1-2 maç daha atalım. Hatta bu sefer Shelly ile mi oynasam? Shelly ile oynayayım biraz. Hatta yeni oyun... Aa bak. Çortan Artı gelmiş. Bunu oynarız. Tamam, oynayalım bunu. Bunu oynayalım. Güzel. Şimdi şeker patlaması, pardon, enerji patlaması açalım da. Oo, bayağı şeker veriyor. Bayağı bana özel bonuslu şeker veriyor lan bu. Yo, 18 sanırım. Neyse, evet girdik. Çortan Artı nasıl bir şey acaba? Ve 30 bin canı. Toplamda 60 bin canı var. Çok kolay. Yok, 600 bin dolar. Yok, 600 bin fazladır ya. Bakayım. Aa yo, 600 bin canı var. Tamam, ben şunu öldürüyorum. Şunu tam kolaya benziyor ya. Ama şimdi bunun tabi seviye arttıkça zorlaşır bu. Acaba şunun yanına yaklaşırsam. Aa bak, şuna vurunca bu 1-2 hasar alıyor. 2-1 hasar alıyor. Çok güzel. Tamam, sersemledi. Ben buradan vuruyorum. Hatta direkt oraya gideyim. Tamam, şu an kolay gidiyor. Çünkü daha normaldeyiz. Ben bunu biraz daha oynarım. Hatta belki sonraki videoya bunu da oynayabiliriz. Niye ulti attım ya? Çok boş bir ultiydi. Neyse, bu arada ben burada ben rahatım. Burada ben öldürüyorum. Dibine girersen bir şey olur. Oo, dibine girersen bir şey olur. Dibine girersen bir şey oluyormuş. Tamam. Tamam, bayağı güzel hasar vuruyoruz.
Kaç dakika? Daha 9 dakika oldu. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Canları tıpatıp aynı bu arada şu an. Canları aynı ilerliyor sanırım. Şöyle bir yandan ulti attım. Ama o da bana ulti attı. Neyse onlar onunla ilgilensin, ben şunu öldüreyim bari. Bom bom bom. Çok da dibine girmek istemiyorum bu. Şey diyeceğim, acaba gerçek kostümün efekti... Aa, kalkan açtı. Kalkan açtı. İlk defa gördüm. Neyse. Vurmaya devam edelim. Çok basit zaten. Ya vurma artık, yeter. Bu kadar kolay bir şeyde nasıl ölmeyi başarabiliyorsunuz ya? İnanamıyorum size. Neyse. Aa bak. Birbirinin üzerinde göz çıkmış. Bu zaten kostümle alakalı kozmetikleri gösteriyor zaten. Atış efektlerini falan. Hadi az kaldı acı. Biraz daha vurayım. Biraz daha vurduk mu? Bam. Bitti evet. Normal zorlukta bunu tamamladık ve kaç şeker aldık? 18 şeker. Oha, 25 savaş kazanınca 50 şeker veriyormuş. 18 şeker aldık. Bir de şurada 7 tane var. Toplam kaç oldu? 25. Gayet güzel, gayet güzel. Gayet güzel. Hatta bir maç daha atalım. Bir maç daha atalım. Şeker gelsin. Şeker. Hatta belki bu videoda bir tane daha şey açabiliriz. Şey işte. Ne lan onun adı? Şaka kutusu, şaka kutusu. Arkadaşlar normalde kaydı video bitince açacaktım. Yeni ataklar eklendi buna. Buna yeni ataklar eklendi. Gördünüz zaten az önce. Evet. Bayağı yeni ataklar eklendi buna. Oo. Dur. Bu önceki kadar kolay olmayacak. Larry Lawrie ne alaka lan? Larry Lawrie ne alaka? Allahu Ekber. Oğlum çok fazla vuruyor. O. Kaç. Kaç ya. Kaç. Bu sıkıntı bayağı. Oo zormuş. Zormuş. İlk turdan hadi kolay dedik de. Burada nişancı almak lazımmış. Onu fark ettim. Da. Hop hop hop. Tamam vuruyoruz. İlk sene de vursanız bir şey olmaz yani. Sadece zaten ikisi de aynı cana sahip ve birine hasar vursanız diğerinin de canı gidiyor. Aynı normal RT mantığı işte. Kayıttayım değil mi lan? Ben boşa konuşmuyorum. Tamam. Lan. Hop. Lan öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. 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 Şunu bir şuraya çek. Kaydedici şuraya çek. Heh. Tamam, şuradan uzaktan uzaktan vuralım. Bu hiç kıpırdamıyor ha. Hiç kıpırdadığını görmedim. Ya da hafif kıpırdamış sanki. Şuradaydı sanki yani. Neyse. Ama tamam. Abi normalde çok kolaydı. Niye şimdi bir anda böyle zorlaştı bu? Etrafta Larry Lawrie'ler spamlanıyor. Larry Lawrie ne alaka zaten? Öfkelendi bu arada, öfkelendi. Öfkelendi. Ay, öfkelendi diye de yazmıyor ha ekranda. Öl artık. Ölmüyor.
Tamam. Ben ölmeye yakınım bu arada. Çok yakınım ben ölmeye. Biraz canımı doldurayım. Takım arkadaşım yok edildi. Ben takım arkadaşlarım kim ki ben bilmiyorum. Rico var bir tane, bir tane de Colt var sanırım. Bu az önceki Rico mu lan? Yok, az önceki Rico kostümsüzdü. Ama şu Larry Lowry'ler çok gıcık ediyor ya. Bir de şu etrafta seken toplar. Abi ya ikiniz de nasıl öldünüz? Yürüyor, yürü, tamam yürüdüğünü gördüm, yürüdüğünü gördüm, güzel. Yürüdüğünü gördüm. Şu Larry Lowry'ler çok oyalıyor bizi. Onun için de çok bir sorun yok yani, kolay yine de. Ama zor yani genel olarak. Bir de bunun imkansızını düşünemiyorum yani bu böyleyse. Zaten ben bunlarla Lowry'lerle mi uğraşayım, bu Artie ile mi uğraşayım bilemiyorum yani. Hadi ama az kaldı bayağı can. Hadi. Şuradan biraz vurayım ben. Tamam tamam, hadi bitti bitti. Hop bitti. Tamam, bu maç da bitti. Vallahi zor. Zor yani, ne diyeyim. Zor bayağı, bir görev daha bitti. 18 şeker daha aldık. Mis gibi acı. Şeker patlamasına son 4 dakika kalmış. Ben şu 99 şeker bekleyip tekrar açayım kaydı. Arkadaşlar benim almayı unuttuğum bir şey var. Burada unuttum ben. Beleş balkabağı kutusu veriyordu burada. Hemen alalım. Hadi bakalım ne çıkacak. Kaç yazdı? 9. Çok hiçbir şey çıkmayacak. Bu arada arkadaşlar kutu açarken jumpscare yiyebiliyorsunuz. Ben mesela Tick'ten... Aa bak 30 şeker yeni gördüm. 30 şeker geldi beleş. Şimdi kaç şeker oldu bizde? 73. Ben bir maç daha atarım. Bu tamamlanır herhalde, yani öyle tahmin ediyorum. Hadi o zaman bir maç daha sonra görüşürüz. Evet, bir maç daha tamamladım. Yani 2-3 maç oynadım ben kayıt dışı ve 18 şeker aldık. Böylelikle bir adet şeker mi şaka mı kutusu açabiliyoruz. Pardon, şaka kutusu açabiliyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak? İkincisin 10 yazdı. Destans kostüm çıkabilir. Evet. Oo! Aa, bataklık cin. Oha, bunlar çıkabiliyor muymuş? Yeni öğrendim. Yeni öğrendim bunları çıkabildiğini. Güzel güzel, çok güzel. Bataklık cin çıkması çok iyi oldu da. Ben de cin yok. Vay be oğlum, çıkabiliyormuş demek ki. Ben sadece yeni gelenler çıkıyor diye tahmin ediyordum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.